Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam yine ediyoruz. Konumuz yine hem geçen haftayı nasıl kapatmıştık, bu yeni işlem haftasını nasıl başladık, bu haftayı nasıl sürdürmekteyiz, nasıl sürdürmeliyiz, haftalık kapanışlar nasıl gelmeli, şirketlerimizin yön tayini ne yönde, destekler, dirençler, trendler yön ne tarafa doğru olabilir? Kısaca bir yol haritamızı çıkartmaya, gelen sorular ve istekler üzerine şirketlerin analizlerini paylaşmaya devam yine birlikte ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz. Şimdi her sabah sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine oluşturmuş olduğumuz günün yayın programına sanayi sektörü şirketlerinin teknik analizleriyle devam ediyoruz. Bu şirketlerin dışındaki diğer teknik analizlerimize, yani örneğin yine halka arz edilen şirketlerin analizleri, demir çelik sektörü analizleri, otomotiv sektörü, enerji sektörü, sanayi şirketleri, ihracat şirketleri gibi ve da temel analizlerimize, teknik analizlerimize, 2030 portföyü, 2023 portföyümüze, ucuz kalan şirketlere, bununla birlikte yine her gün paylaşmakta olduğumuz günlük al tavsiyelerine, kritik şirketlere, takas analizlerine, para giriş çıkışı gibi diğer bütün konular, yani bir borsacının bilmesi gereken genel itibariyle her türlü konu başlığı sorunun cevabı burada 7000'e yakın videomuz ile hepsi var. Kanalımıza girdiğiniz zaman oynatma listelerine girdiğinizde her türlü konuya baktığınızda tek tek cevaplar bulabilirsiniz. Diğer detayları buradan bulursunuz. Bizim şimdi konumuz teknik analiz üzerine, sanayi şirketleri yine üzerine olacak. Aynı zamanda kanalımızın Twitter hesabından da bunların hepsini paylaşmaktayız diyelim. Yine isteyenler biz buradan da takip edebilirler. Başlayalım. Hoş geldiniz, tekrar birlikteyiz. Mutlu pazarlar. Yeni bir videomuzda her pazar günü olduğu gibi portföy kurmak üzerine yayın programlarımıza devam ediyoruz. Öncelikle birlikte 2024 portföy kurmak üzerine başladık. Borsa İstanbul analizi, önümüzde bekleyen, bizi bekleyen riskler, makroekonomik riskler, seçimler, jeopolitik riskler, bunları biraz bahsettik. Portföy kurulurken dikkat edilmesi gereken unsurlar, kriterler, kurulmalı mı, kurulmamalı mı, neler bekliyor bizleri, hangi fiyatlar takip edilecek, bunları anlattık. Bunları paylaştım. Yeni bir algoritmayla yeni taramamızı başlattık bugün. Onları paylaştım. ALP taramasına geçiş yapıyoruz.
Bunları da ifade ettik. Şimdi biraz daha devam edelim. Şirketlerin ettiği eder nedir? Biliyorsunuz ki her pazar günü aracı kurumları geziyoruz. Oyak Yatırım, Halk Yatırım'da bakmıştık. Şeker Yatırım incelemelerinde bulunduk. Bugünün konusu ise İş Yatırım Menkul Değerler. İş Yatırım Menkul Değerler'in hazırlamış olduğu birlikte tabloları inceleyeceğiz. Bunlar SPK tarafından yetki almış ve piyasalara gönderilmiş olan hedef fiyat güncellemeleri. Örneğin Vestel. Vestel şirketi için İş Yatırım Menkul Değerler bir rasyo analizi yapıyor. Bunlar temel analize dayalı. Önümüzdeki döneme göre beklenilen en güncel haliyle hedef fiyatlar. Yani bir şirketin ettiği eder nedir? Vestel şu anda ne kadar? 53 lira fiyatlamasında. Peki bir yatırımcı Vestel'e ne kadar ödemeli? Biz de bu soruya cevaplar aramaya çalışıyoruz. Objektif bir şekilde bunları her hafta farklı farklı kurumlara bakarak onlardan, çünkü piyasalar bunları fiyatlıyorlar. Şimdi piyasa normalde terminalleri açsak, Matriks'e baksak ya da diğer terminallere Forex üzerinden baksak piyasaya, Vestel için hedef fiyat 100 gözükecek. Piyasa ne görüyor? Piyasa neyi bekliyor? Neyi önümüzdeki dönemde fiyatlamaya çalışacaktır? Biz de bunları tespit etmeye çalışıyoruz hem de. Hem farklı farklı kurumları inceliyoruz. Hem dediğim gibi hangi şirketler ucuz? Yani ben bugün bir portföy kurmak istiyorum diyen bir yatırımcı hangi şirketi tercih etmeli? Portföy oluştururken hangi şirketler öne çıkabilir? Ve şirketin fiyatı ne? Hedefi ne? Potansiyeli ne? Bunları anlamış oluyoruz. Bir, öncelikle dediğim gibi bir şirketin ettiği ederi anlayacağız buradan. Vestel ne kadar? 53 lira şu anda. Ederi kaç? 105 lira. Ne kadar potansiyel getiri sağlıyor? %97. Yani bugün alıyor olsan 1 milyon TL'ne %97 prim, %97 para kazanabilirsin anlamına geliyor bu. Peki ne kadar sürede? Bu hedef fiyatlar 12 aylık verilmekte. Yani illa kesin 12 ayda gidecektir diye bir şey yok. 12 aydan uzun da sürebilir, kısa da sürebilir. Yani burada illa vade isteyen için genelde aracı kurumlar 12 aylık bir süre diyorlar. Yani uzun vadeli süreçte ettiği eder bu diyorlar şirketlerin. Bu bir. Bence burada vadeye takılması çok doğru değil. Çünkü dediğim gibi kimi zaman şirketler çok hızlı bir şekilde hedeflerine gidebiliyorlar. Kimi zaman da çok fazla hüsran sonuçlarıyla yani çok zayıf kalıp baskılanıp işler uzayabiliyor. Piyasa satış yiyor. Belli başlı riskler ortaya çıkıyor. Daha da uzuyor işler. O yüzden vadeyi bilin ama bir şirkete vade odaklı da bakmayın. Dediğim gibi yani teknik analizle desteklemek çok daha doğru olacaktır diye ifade edelim. Şimdi Vestel şu anda piyasada en ucuz kalan şirket gözüküyor. İş yatırımı tablosuna göre %97 potansiyelle başlıyor birinci sırada. Portföy kurmanın mantığını biliyorsunuz. 1 milyon TL'mizin olduğunu varsayarsak eğer bunu böyle bir en az 10 parçaya bölmek istiyoruz. Farklı farklı sektörlere 100'er bin TL değerinde ki bence Borsa İstanbul tarafında eğer biraz zayıflık bekliyorsanız bu 1 milyon TL'nizin belli başlı bir kısmı mesela %60 borsa yaparsın. %30, Belli başlı işte döviz mi artık nasıl yaparsan, döviz bir yatırım aracı değildir. Döviz bir para birimidir ama hani nasıl ayarlarsan kendini güvence altına almak için anlatıyorum örneklendirerek. Artık fon mu alırsın, işte kira sertifikası mı geçiş yaparsın, bono mu giriş yaparsın, altın, gümüş, artık platin mi giriş yaparsın, o sana kalmış. Yani biraz portföyünüzü tabii ki de tamamen borsa odaklı yapmaya da bilirsiniz. Yani ne yaparsanız borsa, işte paranızın %60'ı borsa yaparsın, %40'ını altın yaparsın örneğin. Mesela. Yani burada ne olmuş olur? Borsa İstanbul tarafında kaybedersen altından kazanmaya devam edersin şeklinde örneğin ifade edilebilir. Burada amaç portföyü biraz daha riski minimize etmektir. Ama sen borsanın yükseleceğini düşünüyorsan %100 borsa yaparsın ki burada her zaman portföyü biraz dağıtmak iyidir. Bunu sakın unutmayın mevcut portföy bakiyenizi. Bunu unutmamak lazım. Burada baktığımızda dediğim gibi çok ciddi bir portföy kurmak isteyenler için de senetler var. Dediğim gibi biraz ben portföyümü %60 borsa tutup biraz dağıtmak istiyorum, biraz daha altınla gümüşteyim diyenler için de senetler var. Ya da borsanın çok fazla yükseleceğini düşünmüyorum diyenler de %30 borsa tutabilir. Daha geniş bir şekilde %70 diğer bir enstrüman diye ifade ettiğimiz finansal enstrümanlara giriş yapabilir diye de ifade edebiliriz. Ya da borsadan tamamen uzak durabilir tabii ki de. Yani burada amaç portföyü dağıtmak sevgili dostlar. Yani tamamen borsa odaklı olmamalıyız bence. Sadece borsa odaklı portföyünüzü bağlarsanız borsaya kaderinizi bağlamış olursunuz. O yüzden portföyü dağıtmak önemli. Diyelim ki portföyü dağıttık ve borsa konusuna şimdi odaklanıyoruz. O %60'lık kısımdayız ya da %100'lük kısımdayız, her neyse portföyü kurduk ve borsa tarafına odaklanıyoruz. Şimdi bunu da içinde böleceksiniz. Nasıl ki 1 milyon TL'nizin 600 bin TL'sini borsa dediniz, işte geri kalan 400 bin TL'si altın dediniz. Şimdi bu 600 bin TL'yi de bölme vakti. Ona böleceksiniz örneğin. Bu ona böldüğünüz zaman da 60'ar bin liranızı kenara parça parça ayırın. Her birini farklı bir sektöre yatırım yapın. Böylelikle ne olacak? Vestel giderse, Tofaş gitmezse bir yerden kazanmaya devam edeceksin. 600 bin lira gidip Vestel yatırım yaparsan yapabilirsin. Yapılmaz demiyoruz. Yaparsan riski çok fazla almış olursun. Büyüklerimiz hep der ki tabiri caizse izninizle şöyle ifade edeceğiz ki tek bir senetle ya vezir olursun ya da rezil olursun derler. Ki bu da çok önemlidir tabii ki de. Çünkü tek bir senede bağlısın. O iyi giderse sen de iyisin, o biterse sen de bittin demektir. Bunu unutmayın. O yüzden portföy kurma mantığında tek senet yoktur. Portföy kurma mantığının amacı her zaman mevcut riski minimize etmektir. Ve mevcut riski de minimize ederken de portföyü dağıtırsınız. Portföyü dağıtırken de sektör sektör dağıtırsınız ve sektörünün en iyi şirketi tespit edersiniz. Şimdi Vestel Beyaz Eşya şirketi iyi değil mi? İyi. Arçelik iyi değil mi? İyi. Ama Vestel daha iyi. Neden daha iyi? Çünkü potansiyel anlamda temel analizi yapılan rasyo hesaplamalarına göre Vestel daha fazla prim potansiyeli sunuyor. Arçelik %70 vaat ediyor. Vestel ortalama %100 vaat ediyor yaklaşık olarak. Doğru değil mi?
Bu yüzden üçü de ucuz. Ama biz dayanıklı tüketim sektörü diye ifade ettiğimiz bu şirketler sektörünü Vestel'e ekleriz. Niye? Çünkü en çok potansiyeli o vaat ediyor. Bu. Ne yaptık? 60 bin liramızdan birini Vestel'e. Tofaş. Şimdi Ford ucuz değil mi? Ucuz ama Tofaş daha da ucuz. %94 potansiyel vaat ediyor. O yüzden Tofaş koyabilirsin mesela otomotiv sektörü anlamında. Zaten burada şirketlerin hedef fiyatlar yazılı. Yataş sanayi sektöründen Yataş ekleyebilirsin. Enerji sektörlerinden Galata Wind Enerji ucuz gözüküyor mesela. %84 potansiyel vaat ediyor. Dediğim gibi bunlar aynı zamanda bana ait hedef fiyatlar değil. Çünkü ben bazı zamanlar hedef fiyatlar anlatıyoruz tamam ama hani burada SPK tarafından yetki almış kurumların vermiş olduğu hedef fiyatlar bunlar. Yani al diyorlar aynı zamanda. Detaylı bilgi almak isteyenler daha sonra iş yatırımla görüşebilir ya da kendi kurumunu arayıp sorabilir. Yataş için ne bekliyor, Tofaş için ne bekliyor. Daha sonra bakarsınız. Dediğim gibi bunlar tamamıyla kurumların analistler toplanıyorlar. Bir toplantı hazırlanıyor ve bu toplantı sonucunda yapılan hesaplamalara göre kurumlarla, şirketlerle görüşülüyor ve önümüzdeki senenin beklentileri aynı zamanda hesaplanıyor. Bakılıyor, ediliyor, rasyo analizleri yapılmakta ve buna göre bir sonuç belirlenmekte. Bunu unutmayın. Yani bilançoya göre bunlar temel analize dayalı. Şirketin mali yapısına bağlı. Yani Galata Wind için en az olması gereken fiyat 45 lira. Sen kaç ödüyorsun şu anda? 24 lira 70 kuruş. Ama olması gereken fiyat 45 en az. Yani bu 50-60 olmaz demek değil. En az olması gereken şirketin ederi 45 lira. Şimdi devam edersek eğer Vestel BZŞ ucuz ama biz Vestel eklemesinde bulunup potansiyel daha yüksek olsun diye Vestel 1 ekledik, Tofaş ekledik, Yataş ekledik, 3 Galata Wind ekledik, 4 Kardemir'de ucuz %80 potansiyel, 5 TAV en ucuz havalimanları şirketi hem de holding çatısı altında ilerliyor, 6 Aygaz ucuz, 7 yine bakarsak Çimento şirketlerine şöyle listeyi devam ettirmekteyim. Akçansa ucuz, yine Pegasus da ucuz ama TAV daha ucuz olduğu için TAV'ı da havalimanları anlamında koyduk. Ama TAV Havalimanları Holding diye geçiyor. Holding çatısı altında TAV'ı koyabilirsin. Pegasus da ucuz. Doğuş var ucuz. O da ucuz ama Tofaş çok daha ucuz olduğu için Tofaş'ı koyduk. Çok marketler perakende. Gıda perakendesi. BİM ucuz değil mi? Ucuz ama çok daha ucuz. O yüzden o da hala 90 lira vaat ediyor. Şok hala 60 lira. Medical Park, sağlık şirketi eklemek istiyorsan Medical Park. Sanayi şirketi çok da geri kaldı. Pay geri alımları devam ediyor. Şişe cam fabrikası. Ederi en az 70-75 ki ben de bunu hep düşündüğümü anlatıyorum sizlere. İşte iş yatırım da aynı şeyi ifade ediyor. Benim her zaman vurguladığımı o da 73 diyorak bir beklenti içinde bulunup alt tavsiyesi göndermiş. Burada şişe cam fabrikası tabii ki de çok dünya genelinde bir şirket. Yani ülkemizin gurur kaynağı, pek fazla şişe cam fabrikası pek bilinmiyor. Çok fazla tanınmıyor. Aslında buradaki birçok şirketimiz bilinmiyor. Ama ülkemizin gurur kaynağı olan o kadar çok şirketimiz var ki dünya çapında inanılmaz işler yapan. O da bunlardan bir tanesi.
Bir dünya şirketi. Hedefi de bir yine küresel anlamda lider olmaya çalışmak ve bu gerçekten de hedefine doğru her geçen gün ilerliyor şişe cam fabrikamız. Cumhuriyetimizin ilk dönemlerinden beri emin adımlarla bunu sürdürüyor. Çok köklü bir şirketimiz aynı zamanda şişe cam fabrikası. O da hala belli başlı fiyatlar vaat ediyor. Zaten bu sene çok gitmedi. Çok geri kaldı. Bilançoları da gayet iyi. Zaten analizlerini yapıyoruz sürekli. Turkcell telekomünikasyon sektörü eklemek isteyen için ucuz gözüküyor. Enerjisa ucuz. Mavi Giyim ucuz gözükmekte yine burada baktığımızda. Tabii burada biraz artık aşağı doğru inmeye devam ettikçe biraz prim potansiyeli düşüyor. Yani Tekfen %50, Enka %49, Teknosa alıp %48 potansiyel için beklenecek. Ucuz tabii ki ama artık yani baktığımızda bu ucuzluk %80'lerin %90'ların bulunduğu bir prim potansiyelinin içinde bunlara ne kadar sıra gelir? Orası tartışılabilir ama eklemek isteyen için bakın liste devam ediyor. Hala ucuz şirketler aşağı doğru devam etmekte. Logo yazılım ucuz. Listede biraz daha devam ediyor. Ben biraz daha devam ettireceğim. Buraya doğru ilerliyor. Şimdi geldik pahalı şirketlere. Şimdi iş yatırıma göre şöyle biraz daha liste işini aşağı doğru ilerletelim. Yaklaşık olarak kaç şirket var? 1, 2, 3, 4 şirket var. Pahalı değil aslında. Yani şu iki şirket ederinde gözüküyor. Mesela Petkim için demişler ki Petkim ne kadar? 20 lira değil mi? Petkim için demişler ki 20 lira 75 kuruş ederi var. Petkim ne kadar? 20 lira. Yani ederinde. Yani özel olağan dışı bir şirketin son gönderilen bilançoya baktığımızda öyle olağan dışı bir cazibesi yok gözüküyor iş yatırıma göre. Tüpraş. Şirket ne kadar? 152 lira. Son gönderdiği bilançoya bakıyoruz diyor. 156 lira hesaplıyoruz diyor. Böyle al tavsiyesi vermemişler. Tut demişler. Yani bir sorunu yok şirketin ama yani ederinde böyle bir cazibesi 200 olsun, 250 olsun, 300 beklensin böyle bir şey yok Tüpraş'ın bilginize. Yani ederinde diyor iş yatırım, Petkim ve Tüpraş için. Öyle bir cazibesi yok demişler. Otokar ve Kozaltın için ise pahalı diyorlar. Özellikle Kozaltın'a sat tavsiyesinde bulunmuşlar. Şimdi %12 eksi yazıyor. Bu demek değil ki 21.94 seviyesini kapatan Kozaltın'ın %12 düşüp de 19.20'ye ulaşması anlamına gelmiyor. Yanlış anlaşılmasın. Bu raporda eksi %12 yazıyor olması demek şirketin pahalı olduğunu gösteriyor. Yani %12 pahalı. Bu gider düşer demek değil. Ödemen gereken rakam yapılan hesaplamaya göre burada 19.20 aslında olması lazım. Sen kaç ödüyorsun? 22 ödüyorsun. Yani şirket ederini gelmiş, ederini geçmiş. Ederinin üstünde bir fiyat ödüyorsun. Bu şirket yükselmez demek değil. Ama ucuz bir şirket değil yani haberin olsun. Sat tavsiyesi var. Kozaltı'nın pahalı olduğunu düşünüyorlar mesela. Ya da Otokar %-6 yazıyor mesela. Şimdi bu gidip de %6 düşeceği anlamına gelmiyor. Diyor ki yani %6 pahalı. Bu yükselmez anlamına gelmiyor. Ama dediğim gibi yani öyle ucuz alalım portföy koyalım da işte 500 600 hedefleyelim böyle bir şey yok. Gözüküyor rapora göre ederi 440 gözükmekte bilginize. Yani şu anda baktığımızda iki tane şirket ederinde, iki tane şirket de pahalı gözükmekte bu rapora göre. Diğer şirketler çok fazla, şunlar çok fazla cazibe sunmuyorlar. Yani %19 çok az bir rakam. Yani bir yıl alacağım da %19 para kazanacağım. Yani mevduat faizi bile %40, %42 veriyor.
135, %40 değil mi? Kar payı bile baktığınız zaman katılım bankaları bile kar payı veriyor %30. Yani %30 kar payı alırsın. Mevduat bakıyorsan %40 yapar. Doğru değil mi? Yani böyle bir durumdayken %19, %17 gibi rakamlar 12 aylık bir sürede alalım da kolayı %10'da alalım, Aselsan'da %19 prim yapsın. Yani tartışma konusu biraz bu potansiyeller, doğru mu? Ama dediğim gibi %100'ler, %80'ler, %97'ler bunlar tabii ciddi cazip olarak gözüküyor uzun vadeli dönemde bilginize. Bunları tabii toplayabilirsiniz. Yani şimdi mesela piyasanın daha fazla düşeceğini düşünüyorsunuzdur örneğin. Daha fazla geri çekme bekliyorsunuzdur. Kademeli alırsın. Örneğin Vestel'den örnek veriyorum. İlk sırada o var diye. Örneğin şirket ne kadar? 53 lira mı? 50'ye düştü. Toplarsın. Tabii tekniğe bakmak lazım. Paçal yapmayın gidip. Paçal doğru bir sistem değildir. Kademeli almanız lazım. Teknik manada önemli cazip noktaları bulmanız lazım. Vestel şirketinin analizini yaptık zaten. Bugün paylaşacağız pazar günü. Arçelik, Vestel, Vestel, Vestel izlersiniz. Şimdi mesela Vestel. Örneğin 50. Şimdi örnek veriyorum. Doğru tam fiyat söylemiyorum. Örnek 50. İşte daha sonra teknik trend, uzun vade trend değilse orada 45'ten eklersin. 40'tan eklersin örneğin. Çekersin maliyetini 45'lere, bu tür civarlar mesela fiyatlara, beklersin sonra 100'lere gibi. Toplayabilirsin dediğim gibi ya da dediğim gibi yani buradaki rapora göre al deniliyor ve ucuz olduğu vurgulanıyor. Dediğim gibi yani bu size bağlı. Yatırımcının ne beklentisine olduğuna bağlı. Belki de yatırımcı daha fazla ucuzluk bekliyordur. Daha da düşeceğini piyasanın düşünüyordur. O zaman biraz daha bekler. Dediğim gibi de bunların ucuz olduğunu, bu dönemlerin, bu fiyatların girişini yapar ya da kademe kademe alır dediğim gibi. Sürekli toplar, düştükçe alır ya da bu şirketleri biriktirmeye başlar. Olur. Yatırımcıya bağlı. Ya ben sizlere yine aktardım hangisi ucuz, hangi senetler var, nasıl dikkat edilmeli, neye bakılmalı. Yine kısaca aktarmak ben sizler için istedim. Her hafta pazar günleri güncel bir şekilde farklı farklı kurumlara bakıyorum ki hani herkesin görüşünü görün diye. Şimdi geçen hafta OYAK baktık, Halk Yatırım baktık, Çakar baktık. Bu hafta da İş Yatırım. Hep güncelliyorum. Böylelikle herkes görün diye. Yani sadece size İş Yatırım'ın her pazar günü raporunu anlatmıyorum. Kim rapor gönderirse, yayınlarsa piyasaya, yani bunu herkes görebilir zaten baktığımızda. Hep size anlatıyorum ki hani herkesin görüşünü bilin. Böylelikle ortalamayı tutturun. Yani kim ne diyor? Mesela Kardemir için herkes 35, 37, 40 diyor mesela. Demek ki yani bu beklentiler var Kardemir'de de. O en az 35 beklenti gördüm ben. 37 var, 40 var. Bak mesela İş Yatırım 42 diyor. Bu yani piyasa. O yüzden bunların hepsini görün. Ona göre hesap edin. Yani gidip de Kardemir 42 lira ederi var diye atlamayın. Şirketleri hep inceleyin. Bunu yazın şimdi. İş Yatırım Kardemir'e 42 lira fiyat yollamış. Başka bir kurum 37 lira yollamış. Ha dersiniz ki sonra demek ki herkes 35, 37, 40, 42. Piyasa bunu fiyatlayabilir dersin, anlarsın. Olay o. O yüzden hem objektif olsun diye sizlere buradan göstermekteyim. Hem de soru işaretlerinizi gidermeye çalışıyorum. Hem de farklı farklı kurumlara aktarmaya çalışıyorum. Her pazar olduğu gibi. Bundan sonraki yine videomuzda birlikte devam edeceğiz portföy yayınlarımıza. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. İzninizle benden bu kadar. Mutlu pazarlar. Hoşça kalın.
Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gelen yorum, soru ve istekler üzerine yine kanalımızın oynatma listelerinin içerisinde konu başlıkları altında yeni yayınlarımıza her geçen gün devam ediyoruz. Yine en son yeni halka arz edilen şirketlere, demirçelik şirketlerine, kimya şirketlerine, enerji şirketlerine, otomotiv şirketlerine, teknoloji şirketlerine, sanayi şirketlerine bakmaya, her sabah günlük al tavsiyelerini aktarmaya, 2030 portföyü, 2023 portföyü, ucuz kalan şirketlerle alakalı yeni bir portföy kurmuştuk en son. Yine bununla alakalı yayınlara, para giriş çıkışları, BOFA'nın işlemleri, yani aklınıza gelecek bir borsacının bilmesi gereken her konu başlığı burada söz konusu ve bunları her gün güncel tutmaya devam ediyoruz. Buradan kanalımızın oynatma listesine girdiğinizde her türlü konuya, borsanın analizinden teknik analize, temel analize, takas analizlerine kadar her şeyi bulabilirsiniz aynı zamanda diyelim. Ayrıca kanalımızın Twitter hesabı söz konusu. Yayın yaptığımız her videoyu eş zamanlı anında buradan da paylaşıyoruz. Yani isteyenler bizi buradan da takip edebilir. Kolaylık olmasını isterseniz eğer ister buradan izlersiniz, isteyen buradan takip edebilir. Hepsi anında aynı yerden iki farklı sosyal medya hesabından paylaşılmakta. Onu da ifade edelim. Bununla birlikte kanalımızın bunun hepsini oynatma listesinden bulabilirsiniz tabii ki. Bununla birlikte 2023 yılı itibariyle sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ve katıl butonu ile de yeni özel ayrıcalıklar, özel içerikler biraz getirdik. Bununla alakalı bilgi sahibi olmak isteyenler videomuzun devamındaki yine yayın izleyebilir ya da videomuzun açıklama kısmındaki, yine bu videonun açıklama kısmındaki yine yazdıklarımızı da oradan detaylı bir şekilde okuyabilir, bilgi alabilir ve isteyen istediği yorum yaparak soru da olarak da bunları bize iletebilir. Hemen hızlıca da cevap vermeye çalışırız diyelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hepimize hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Sağlıklı günler, hoşça kalın. 2023 yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var, gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam 3 kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, TEP, HSBC bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi Aynı zamanda günün sonunda Matriks ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle 2023 takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesine katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.